Evet, yeniden hoş geldiniz. Şimdi e, ki kare analizinin S P S S'te nasıl yaptığını göstereceğim. Önce diyabet nokta sav veri setimizi açacağız. Oradaki değişkenler, değişkenler üzerinden e, uygulamaya göstereceğim. Ben ekrana getirdim diyabet veri setimi. Burada ne arıyorum? Kategorik bir sonuç ölçütü arıyorum. Kategorik bir değişken çıktı arıyorum. Değişkenlerime bakıyorum. Kategorik olanlar böyle kategorilerini işaretlemişim bakınız. Kategorik. Tabii ki ordinal olanlar sıralı, belli ki ikiden fazla kategorisi var ama nominal olanlar belli ki iki kategorisi olan kategorik değişkenler. Bunlardan birisini sonuç ölçütü olarak alacağım. Mesela ne olabilir? Bunların içerisinde sigara içme var. Sigara içme evet hayır şeklinde kodlanmış. Şöyle bakıyorum kodlamaya da nasıl kodlanmış. Bir evet, iki hayır şeklinde kodlanmış. Bunu, bu sonuç ölçütünü bir değişken açısından karşılaştırmak isteyebilirim. Hangisi olsun dedik? Cinsiyet olabilir. Cinsiyette iki kategorisi olan kategorik bir değişken. Acaba cinsiyete göre sigara içme arasında bir ilişki, bir fark var mıdır? Onu bulmak istersem bu analizi, ki kare analizini yapacağım. Neredeydi menümüz? Analyze, Descriptive Statistics, Cross Tabs, çapraz tablo sekmesinden yapacağım. Cinsiyeti satır kısmına, sigara içme durumunu sütun, sütun kısmına aldım. Tersini de yapabilirdim, fark etmezdi. Birden fazla değişkeni de aynı anda analiz edebilirdim. Yani sigara, sigara içme durumuyla cinsiyetin ilişkisini ve aynı zamanda eğitim durumuyla acaba eğitim durumuna göre sigara içme açısından fark var mıdır insanlarda diye bunu bakmak istesem onu da buraya alabilirdim. Ama şimdilik bir tane değişkenle çalışalım. Ondan sonra nereye tıklayacaktım? Statistics sekmesinden ki kare işaretleyecektim kutucuğunu. Ki kare analizi yapacağım çünkü. Ve hücrelerden satır yüzdelerini görmek istiyorum. Percentages, yüzdeleri görmek istiyorum. Aynı zamanda sadece observed, gözlenen değerleri değil, beklenen değerleri de görmek istiyorum. Beklenen değerleri normalde işaretlemeseniz olur demiştim. Ama dersin amacına yönelik hedeflerime ulaşmak, onları size anlatabilmek için ben onu işaretliyorum. Yoksa işaretlemeseniz de makalelerde beklenen değerleri vermiyoruz. Sadece gözlenen değerleri veriyoruz. Evet, çıktığımız böyle. üç adet tablo verdi. Birinci tablo o vakaları gösteriyor. Kaç kişi katılmış? yüz dört yüz yedi kişi analiz edilmiş. yirmi üç kişinin de verilerinde eksiklik varmış. Onu gördük. Onun dışında sigara içen erkeklerin yüzde on beşi, kadınların yüzde sıfır virgül beşi sigara içiyor. Belli ki bariz bir arada fark var ve buradan hesaplanan, e, testin nasıl hesaplandığını daha sonra göstereceğim. Buradan hesaplanan, e, Pearson ki kare değerinden yirmi yedi Bir, belli bir serbestlik derecesinde, serbest derecesinde bakıldığında serbest derecesi burada bir olarak gözüküyor. Bakıldığında P değeri sıfır virgül sıfır sıfır olarak gözüküyor. sıfır virgül sıfır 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 beşten hatta sıfır nokta sıfır sıfır birden küçük değil mi? Böyle yazabiliriz bunu. sıfır virgül sıfır birden küçüktür deyip P değerini bu şekilde verebiliriz. Dolayısıyla arada anlamlı bir fark olduğunu, kim daha çok içiyor? Tabii ki erkekler yüzde on beş sigara içiyor, kadınların yüzde yarımı içiyor. Dolayısıyla erkeklerin kadınlara göre istatistiksel olarak anlamlı düzeyde daha fazla sigara içtiği sonucuna varmıştır diyebiliriz. Evet efendim. Bir sonraki kaydımda yine e, ki kare analizi ile ilgili e, anlatımlara devam edeceğim. Beklenen e, ve gözlenen frekanslar nedir? Onlardan bahsedeceğim. Şimdilik hoşça kalın.